Hocam öncelikle Trabzon'a sonra fuara hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, fuarla ilgili düşüncelerinizi alalım. Bugün buradasınız. Neler söylersiniz?
Evet, ben dün de buradaydım. Fuarını e, büyük ilgi gördüğünü gördüm. Çok memnun oldum gerçekten. Dün de, e, bugün de e, hem öğrenciler hem yetişkinler, büyükler e, geliyorlar, e, kitap da alıyorlar. Gerçekten gördüğü ilgiye şaşırdım. Çok iyi geçiyor bence.
Peki hocam e, sizler yazarken ilhamınızı nereden alıyorsunuz? Çocuk da çoğunluk yazıyorsunuz.
Evet, evet.
Çocuklara yönelik yazarken neleri ilham alıyorsunuz?
Ee, yazarlar ilham konusunda hiç sıkıntı çekmezler. Türkiye o kadar ilham verici bir ülke ki her şeyden her gün o kadar çok olay yaşanıyor ki dolayısıyla bunlardan ilham almak mümkün. Bütün mesele o ilhamdan öykü çıkartabiliyor musun, roman çıkartabiliyor musun, çıkartamıyor musun? Yazarlık orada devreye giriyor işte. Yoksa ilham konusunda Türkiye'deki yazar bir sıkıntı çekmez.
Peki hocam şu anda bir dijitalleşme çağındayız. Çocuklar, büyükler, hepimiz bir telefon, tablet, bilgisayar sürekli bunlara bakıyoruz yani. Kitaba artık bakmıyoruz bile. Çocuklar da bu şekilde. Siz bu dijitalleşme çağında kitap okur yazarlık oranlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylersiniz?
E, dijitalleşme çok yaygınlaşıyor ama kitap okuma da hani biz hani genel olarak böyle çok kitap okunmadığını düşünüyoruz ama okunuyor. Biz okullara gidiyoruz, sadece fuarlara değil. Okullara gidiyoruz, çocukların kitapları da okuduğunu görüyoruz. Zaten hani çocuk kitapları piyasasının gelişmesi de bunu gösteriyor. Okunmasa bu kadar kitap niye yayınlansın, niye bu kadar yeni yayın evleri e, açılsın? Dolayısıyla kitap da okunuyor. E şimdi günümüzde bu ikisi paralel gidecek. Hani bizim zamanımızda dijitalleşme diye bir şey yoktu. Biz bizim tek seçeneğimiz kitaptı. Biz hep ona yoğunlaşırdık. Ama şimdiki çocuklar ikisini birlikte becermek, başarmak zorunda. Hem dijital hayatı bilmek, yürütmek zorunda, hem yazılı kültürü, yani kitabı e, izlemek, okumak e, zorunda. Onlar için biraz çatallı bir e, şey tabii e, durum ama öyle.
Peki hocam siz son kez buradan okur, okurlarınıza ne söylemek istersiniz?
E,
Kitap severlere.
insanı, mesela insanın anlama, kavrama yeteneği çok önemli. İster öğrenci olsun, ister yetişkin olsun, anlama, kavrama. İnsanın anlama, kavrama yeteneğini geliştiren tek bir etkinlik var. Okumak, okumak, okumak. Yani okumak, bilgi öğrenmenin dışında onun kadar önemli kazandırdığı şey bu anlama, kavrama yeteneğimizi, kapasitemizi, hızımızı geliştirmesi. Onun için okumaktan hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.